Herkese merhabalar. 19 Mayıs Üniversitesi OMÜ Radyo ile sizlerle birlikteyiz. Ben İrem Emektar. Ekip arkadaşlarım İrem Özkuru ve Hatice Sarı ile birlikte fındık sezonunun bitimiyle birlikte üreticilerin ne gibi zorluklarla karşı karşıya kaldıklarını gelin hep beraber tartışalım. Karadeniz'i tanıtır mısınız bize? Kısaca bahseder misiniz?
Karadeniz'de fındık var devam bildiğiniz gibi. Çiftçinin fındığı bu sene kokarcıdan dolayı randımanlı bir satış olmadı. Devlette şöyle bir destek çıkmadı. O yüzden tüccar istediği fiyata aldı. Olay bu yani.
Fındık ağaçlarının bakımı ve yetiştirilmesi konusunda en önemli etkenler nelerdir sizce? Kısaca bir bilgi alabilir miyim?
Kışın su durmayacak. Yazında ilaç attık mı böcüklere falan sıkıntı bir şey yok. Önemli olan arazinin etrafında kanal olması. Kışlık su, taban su durmadı mı fındık az bakımlı olduğu için küçük çocuk gibi hizmet istiyor. Ayında gününde bakımını yaptığımız sıkıntı yok.
Hangi çeşit fındıklar yetiştiriyorsunuz ve bunların avantajları ne sizce?
Eskiden daha önce sarı palaz dediğimiz fındıklar vardı. Yağlı falan. Onları kurt yedi. Neye geçtik? Biz Çakıldağ'a geçtik. Çakıldağ'da güzel verimli fındık. O yüzden işte kokarcıda vurunca verimi de düşürdü. Randımanı da düşürdü. O yüzden diyeceklerimiz bunlar. Biraz da halk hep birlik olup da ilaç atsaydı daha kaliteli olacaktı. Öyle sonuç. Devlet az randıman 40 randıman üzerinde de 120'ye alsaydı köylünün yüzü gülerdi o zaman. Devlet az gevşek durdu bu işte. Yani millet de çürüyor diye sattı. Embarda fındık bırakmadı yani.
Merhabalar, ben 19 Mayıs Üniversitesi öğrencisi Hatice Sarı. Bugün sizlerle fındık hasat sürecindeki zorluklarınızla ilgili röportaj yapmak istiyorum. Öncelikle bize kendinizi tanıtır mısınız?
Yaşar Çakır. Müstahsilim.
Fındık hasat süreci nasıl ilerliyor? Hasat döneminde hangi zorluklarla karşılaşıyorsunuz?
Her mahsulde olduğu gibi fındıkta da bir tabii zorluklar var. Yani toplama aşaması. Önce ilaçlamaydı. İlaçlaması, toplaması. Bunlara belli süreçler. Ondan sonra dövüyorsunuz, kuruluyorsunuz, getiriyorsunuz. İşte pazarlama yapıyorsunuz. Böyle. Bayağı sorunlar var tabii. Bunlar böyle kısa zamanda şey yapılmaz, yani konuşulmaz, bitmez yani.
Bize sorunlarınızın bazılarından bahseder misiniz? Daha.
Sorun derken yani fındıkla ilgili sorunlar aşırı derecede masrafı var. Yani bugün işte yemiye, işçi yemiyesi falan onlar var. Ama tabii bunlar da önüne Geçinebilir mi? Onu da bilemiyoruz tabii. Hayat pahalı olduğu için çalışan işçiler de öyle. İlacı var. Masraflar ağır biraz fındığın.
Fındık fiyatlarının dalgalanması sizin ve diğer çiftçilerin gelirlerini nasıl etkiliyor?
Fındık fiyatları bu sene aslında iyi olurdu da bu yıl mahsuller bütün bölgede, Türkiye'de yani çok aşırı derece çürük oldu fındık. Fındığın çürük olması fiyatları düşürdü. Yoksa mesela mahsul sağlam olsaydı bugün bu işi konuşmamış olurduk.
Fındık ihracatı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani yurt dışında fındık talebi nasıl?
Şimdi yurt dışında fındık talebi var. Bizim yaklaşık olarak Türkiye olarak 3 milyar dolar seviyelerinde ihracatımız var. Yani fındık satılıyor. Ama tabii zorlukları da var. Her şeyin bir zorluğu var. Ve bu mahsul de mesela devlete direkt Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne hiçbir yerden sağdan soldan ithal edilmemiş taze bir para, sıcak para.
Fındık çiftçisi olmanın en keyifli ve en zor yanları sizler için nelerdir?
Fındık ya zevkli yönleri de var tabii, zor yönleri de var. Yani her işin zoru da var. Bak siz bir yerde bir okuyorsunuz, geziyorsunuz, bir zorluğunuz var. Fındıkta da var. Ama bunlar çalışılarak, mücadele edilerek bunlar halledilebiliyor.
Öncelikle merhabalar. Ben 19 Mayıs Üniversitesi İletişim Fakültesi öğrencisiyim. Fındık sektörü hakkında sizinle bir röportaj gerçekleştirmek istiyoruz. Öncelikle bu nazik kabulünüz için sizlere çok teşekkür ederiz. İlk sorumuzla başlıyoruz o zaman. Öncelikle bize kendinizi tanıtabilir misiniz sorumuzdan önce?
Kendim Murat Yaralı, Yaralı Tarım Ürünlerinin sahibiyim. Fındık işiyle iştigal ediyoruz. Yanında tabii ki tarım ürünleri de var, mısır gibi, gübre gibi falan ama ağırlık fındık işiyle ticaretimize devam ediyoruz. Ağırlık fındık işiyle ticaretimize devam ediyoruz.
Anlıyorum. Teşekkürler. İlk sorumuz geliyor o zaman. Fındık sektörüne nasıl girdiniz? Bu işe başlama süreciniz nasıl gelişti?
Fındık sektörüne bu bizim ta dededen gelen bir meslek, baba mesleği diyelim. Onu devam ettiriyoruz. Yani ben ekstra bir girişimim olmadı. Çok eski bir firmayız, 80 senelik bir firmayız. Ben işte üçüncü nesil olarak devam ediyorum.
Fındık alım satımı yapmanın en zor ve en keyifli yanları nelerdir?
Fındık stresli bir meslektir. Alımı satımı kolay gibi gözükse de zor bir meslektir. Günlük fiyat artışları, inişleri, randıman dediğimiz tabirle biz randımanlı fındık aldığımız için aldığımız randımanları fabrikalarda tutturamamamız bize tabii kar ettirmiyor, zarar ettiriyor. Bunun gibi riskli şeyleri vardır ama yine de fındığı demek ki biz babadan atadan gördüğümüz için bizim için zevkli bir meslek.
Yani şeyi stresi çok, sıkıntısı çok ama bizim için zevkli bir meslek.
Teşekkürler. Üçüncü ve son sorumuz. Türkiye'nin fındık sektöründeki rolü hakkında ne düşünüyorsunuz? Dünya pazarında nerede duruyoruz?
Normalde dünya pazarında hala birinci sıradayız. Takip eden ülkelerimiz var. Fakat ilerisi için ben kendi fikrim zor duruma düşeceğini tahmin ediyorum. Çünkü bu Amerika kuzey bölgelerinde, Şili dediğimiz yerlerde falan artık dikimler başladı. Yani rekabet ortamı daha da çok ilerideki senelerde artacağını umuyorum. Fındığı üretici iyi bir şekilde, kaliteli bir şekilde bakmadığı sürece de Türkiye'ye olan, fındığa olan bakış açısı biraz değişeceğini tahmin ediyorum. Onun için fındık çok bizim için değerli bir ürün. Fakat bu ürün ileride bize tehlike yaratacağını dış pazarlar açısından öyle düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Teşekkür ederim ben de.
Merhabalar, ben İrem Özkur. Bugün ekip arkadaşlarımla fındık sezonunun bitmesiyle birlikte üreticilerimizin ne gibi sorunlarla karşı karşıya kaldıklarını tartıştık. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. OMÜ Radyo'yu takipte kalın.